I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ın arkadaşlar ilk ilk halini oynayacağız, oynayacağız arkadaşlar. Yani arkadaşlar ilk halini oynuyoruz arkadaşlar Minecraft'ın. Şimdi arkadaşlar bir e, arkadaşlar en son hali bir on altı işte arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk hali arkadaşlar. Bastım. Install dedim. Bakalım arkadaşlar ilk hali nasılmış bu Minecraft'ın. Arkadaşlar ben çok merak ediyorum bu ilk halini arkadaşlar. Aşağıdan kanala abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Tabi atın arkadaşlar tabi. Şimdi arkadaşlar çok merak ediyorum acaba nasıl diye. İlk halini bayağı bir çok merak ediyorum. Bakalım Minecraft'ın ilk hali nasılmış. Hmm, açılıyor açılıyor. Şimdi Mojang. Arkadaşlar ben buna inanmam tabi. Böyle olamaz bence. Arkadaşlar yani ben inanmam buna arkadaşlar. Bakalım. Bakın şimdi. Arkadaşlar Minecraft'ın ilk hali bu mu şimdi Allah aşkına, yemin ediyorum. Sesine bakalım. Arkadaşlar se sesi bile yok yani. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar ilk hali bu mu ya Allah aşkına arkadaşlar yani. E, aynı zaten inekler. Aa, sanki daha hızlı koşuyor. Aa arkadaşlar daha uzağa fırlatıyor. Durun durun. Bakın. Arkadaşlar daha daha uzağa fırlatıyor sanırım. Bakalım. Evet arkadaşlar şimdi e, ben niye yaratıcılık yapmadım ki, dur yapayım. Durun arkadaşlar hemen channel ee, ne? Arkadaşlar şimdi normal işte ee, Survivor değil, hani konuyu Creative Survivor. Şimdi arkadaşlar girelim bakalım. Arkadaşlar girdi şu an, yaratıcılıktayız arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna böyle mi başlanıyor Allah aşkına arkadaşlar? Oyun arkadaşlar böyle başlanıyormuş. Şimdi uçalım bakalım. Arkadaşlar neler değişmiş şimdi. Bir bakalım. Hmm.
E aynı her şey arkadaşlar. Yer var arkadaşlar. Ben buna inanmam yani. Oha, alamıyorsun bir de. Yani aşağı attım galiba al- alabiliyorum. Hmm. Arkadaşlar şu görüntüye bakar mısınız yani? Arkadaşlar acayip kötü. İlk görüntüye bakar mısınız? Yemin ediyorum bir de çok kasıyor. Arkadaşlar yani şu görüntüye bakın, yemin ediyorum. Arkadaşlar yani şu görüntüye bakın yani. Arkadaşlar şimdi bir madeni falan girelim de. Tabii bulabilirsek. Şimdi arkadaşlar bayağı bir kaslı olduğu için bayağı kası kasıyor yani. Şimdi bir girelim şu madene. Yok ya. Arkadaşlar yani pek değişmedi, bir de biraz kasıyor tabii. Arkadaşlar bayağı bir yani bayağı bir. Şimdi bir ha maden buldum. Arkadaşlar bakalım maden maden şimdi. Oha arkadaşlar bayağı kasıyor yani. Yemin ederim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar istiyor, istiyorsanız bir gerçek Minecraft'a geçelim. Normal şu andaki. Onları geçelim. Oha dört dakika olmuş. Bir dakika çabuk geçesin. Hemen. Arkadaşlar yani ilk bence arkadaşlar ilk Minecraft öyle değildi arkadaşlar. Yani bence öyle değil arkadaşlar. Bence arkadaşlar daha farklı. Bence tabii arkadaşlar. Ne o zaman? Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de çok kasıyor tabii ilk Minecraft. Arkadaşlar şimdi acaba o ilk Minecraft mıdır? Bilmiyorum ki pek bende. Şimdi buna hangisini tutuyorum? Buna gelelim. Yok. Yani yeni dünya oluşturalım o zaman. Bu ne ya? Neyse. Evet tabii tabii. Aşağı diyorum.
Niye açılmıyor ki? Açılıyor. Galiba ben yanlış yaptım. Neyse arkadaşlar ben keseyim bir şu kaydı. Evet arkadaşlar açıldı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar deneyelim bu aradaki farkı. Şimdi arkadaşlar bu bayağı bir uzağa fırlatıyordu. Bakalım. Evet arkadaşlar bu sefer daha şey zaten. Arkadaşlar işte böyle arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ilk Minecraft bayağı bir kaslı olduğu için arkadaşlar bayağı kasıyor. Sonra ben niye yaratıcı moda geçmiyorum ki? Epeydir gidiyor. Sonra bunu bunu Boşver. Ne? Açılsın hemen. Arkadaşlar yani ben arkadaşlar ben inanmam yani arkadaşlar tabii o ilk Minecraft bence değil arkadaşlar yani. Bence arkadaşlar daha değişiktir yani. Neyse arkadaşlar ben onun bir şeyini de indireyim bir bakayım, araştır, araştırayım arkadaşlar. Şimdi yedi dakika olmuş ya. Şimdi yaratıcı moddayım. Arkadaşlar yani bir o görüntüye bakın arkadaşlar, bir de bu görüntüye bakın arkadaşlar.
Abi. Abi.
Yani arkadaşlar yani.
Abi.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar yani böyle arkadaşlar bence arkadaşlar ne bileyim. Şimdiki Minecraft bu tabi. Yani. Şimdi gidelim bir çıkalım. Atlayalım. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Aşağıdan kanala abone olabilirsiniz ve like atabilirsiniz. Ve görüşürüz, bay bay. Bak tam şöyle kapatacağım var ya. Kapatacağım arkadaşlar. Hadi güzel bir şey kapatacağım. Bakın arkadaşlar. Bay bay.